Eversolo AMP-F10'u DMP-A10'la birlikte bir aydır kullanıyorum. Maalesef Can Hi-Fi'ye geri gidecekler. Özellikle AMP-F10'u standımda daha uzun süreler dinleyebilmek için satın almayı değerlendiriyorum. Bu kendime, kendi zevklerime uygun olarak beğendiğim bir amfi oldu. Ses işi tabii ki kişisel düşünülmesi gereken bir konudur. Burada beni kendi bespoke terziniz gibi düşünün. Her bir ürün için amfiler, daklar, mikrofonlar, kulaklıklar, hoparlörler, hatta kablolar, her bir ürün için özel bir takım elbise dikiyoruz. O elbisenin sizin ölçülerinize uygun olup olmadığına beni izledikçe siz karar vereceksiniz. İncelediğimiz ürün sizin zevklerinize uygun mu değil mi? Sesi betimlemek zor bir şey. Burada bunu yapıyoruz. O betimlediğimiz ses tam olarak sizin istediğiniz şey mi? Amp F10 ile sesi betimlerken dinamizm, tork ve sıcaklık kavramları bu hikayenin 3 öncelikli kelimesi. Araba mı inceliyoruz kardeşim, tork, beygir? Ben bazı amfileri torklu, bazı amfileri de beygirli olarak tanımlarım. Bu soyut kavramlar benim beynimde şunu ifade eder ve çok mantıklıdır. Torklu amfiler kısık seste bile dinamik çalar. Kısık seste bile sistemi hemen doldurur. Basları rahatça iter. Bu amfi sistemin ani akım verebilme kapasitesini bana ifade eder. Bence çoğu Naim gibi, Denon gibi, bu Eversolo gibi yüksek akım amfilerdir bunlar. Beygirli amfide ise ses yükseldikçe açılır. Hegel'ler mesela benim tecrübeme göre H190'ı uzun süre kullandım. Genel olarak böyle. Volüm arttıkça dinamizmde fark edilir bir artış olur. Hacim artar ve sistem doygunluğa ulaşır. Tork dediğim şey bir amfinin hoparlöre anlık güç verebilme kapasitesi. Yani düşük ses seviyesinde bile basın tok, enerjik ve rahat gelmesi, dinamik gelmesi, woofer'ın zorlanmadan ileri geri hareket edebilmesi. Torklu amfi kısık volümde dahi canlı, kaslı ve dolu çalar. Amfiyi açar açmaz bu böyledir. Bu tamamen yüksek akım kapasitesi, güç kaynağı rezervlerinin büyüklüğü ve damping faktörün birleşimiyle ortaya çıkar. Beygir ise bambaşka bir şey. O amfinin uzun süreli gücü ve ses arttıkça büyüyen performansıdır. Beygirli amfide ses arttıkça dinamizm artar. Amfi adeta ikinci vitesten beşinci vitese geçiyormuş gibi davranır. Ses dramatik biçimde değişir. Tork dinamizmi destekler. Beygir ise yüksek seste dinamizmi daha da büyütür. Ama dinamizm bir amfinin müzikteki hayat enerjisidir. Hız, atak, vurgu. Eversolo AMP-F10 bu iki kavramın evliliği gibi. Gücün iki farklı tanımının, tork ve beygirin birleşimi.
Bu biraz da Eversolo AMP-F10'un bir power amfi olmasıyla alakalı. Bu AB class bir güç amfisi. Bir entegre amfi değil yani. İçinde bir preamfi katı yok. Her zaman 23 veya 29 desibel olarak iki seçenekten birini ayarladığınız kazancın maksimum doygunluğunda full sinyal iletiyor bu. Koskoca bir metal gövdeye sahip 18 kiloluk bu amfide bir preamfi katı olmadığından işte kasadaki tüm alan güç üretimini maksimize edecek devre elemanlarına ayrılmış. Buradaki her şey Amerikan menü porsiyonları gibi kocaman. Kocaman bir toroidal transformatör, 1000 wattlık lineer power supply olarak güç rezervi kapasitesiyle AMP-F10'a işte bu karakteri katan en etkili elemanlardan biri olmaya hep hazır. Bununla birlikte her kanal için 5 çift yüksek akım MOSFET'ler, daha sessiz bir arka plan için DC filtreleri, koca koca kapasitörler, bir sürü canavar gibi bir şey bu. Eversolo AMP-F10 ile eşleyeceğiniz Eversolo DMP A10 veya DMP A8 gibi streaming DAC'lar aynı zamanda sistemin preamfisi olma görevini de üstlenecek. Bence A6'nın aksine AMP-F10 için A8 ve özellikle A10 bu görev için en uygun adaylar. DMP A10 idealde AMP-F10 ile eşleştirilmek üzere yaratılmış bir cihaz. Birbirlerini yapboz gibi tamamlıyorlar. Hem ses karakterleriyle hem teknik performanslarının potansiyelleriyle. Hem de aslında estetik görünüşleriyle, dizaynları da birbirlerini tamamlıyor. Genel tasarım hatlarıyla birbirlerine çok uyuyorlar. Enleri, derinlikleri aynı ama AMP-F10 DMP A10'dan yükseklik açısından bir iki kat civarı daha büyük. Ama AMP-F10 illaki onunla kullanılmak zorunda olan bir amfi değil. Örnek veriyorum, Topping D900 DAC ve preamfi ile de eşleştirebilirsiniz AMP-F10'u. İstersen DMP A6'ya bile takabilirsin. Potansiyelin altını doldurmayacaktır ama 2026'ya gereken DAC preamfi streamer seçeneğinden bol bir şey yok. Ama sadece DMP A10 tasarım, ses karakteri sinerjisi ve teknik performans potansiyeliyle tam böyle çok iyi bir matching yakalıyor AMP-F10'la, bunu bilmekte fayda var. Eversolo DMP-A10, DMP serisinin amiral gemisi modeli. DMP serisindeki diğer kardeşleri ve Play'deki gibi mobil uygulaması ve direkt cihaz üzerinden bu sefer daha büyük 6.5 inç dokunmatik ekranı ile müziğinizi her şekilde ve kolaylıkla kontrol edebiliyorsunuz. Spotify Connect, Tidal Connect, AirPlay 2 ve Roon Ready ile doğrudan stream yapabileceğiniz gibi yine işletim sistemi üzerinden burada da kayıpsız bir şekilde direkt Apple Music'le dinleyebiliyoruz. Daha önce de söylediğim gibi Apple Music'i direkt bir uygulama olarak çalıştırıp kayıpsız stream yapabiliyor olmak fark yaratan bir şey. Çünkü Apple Music'i başka türlü kayıpsız olarak stream edebilmek mümkün değil. Kalkıp ekrana dokunmak zorunda da değiliz bildiğiniz gibi, çünkü mobil uygulama üzerinden aynen DMP serisi diğer kardeşleri ve Play gibi oturduğunuz yerde ekranı canlı olarak kontrol edebiliyoruz. Hatta dikey modda bir telefon uygulaması gibi de kullanılabiliyor. Burada DMP serisinin diğer üyelerinden farklı olarak daha büyük bir ekranla birlikte volume knob'da da başlı başına yüksek çözünürlüklü bir ekran görüyoruz. Şimdi bu şahane gözüken bir şey. Ben burada görsel olarak albüm kapağının dönüyor olmasından, ses açıp kısarken seviyeyi buradan monitör edebiliyor olmaktan ve artuar volüm kontrol katının analog hissiyatıyla birlikte içerideki rölelerin böyle çık çık ses çıkarmasından çok keyif alıyorum. Terapi.
Bağlantı seçenekleri de bir bu kadar zengin. Eversolo DMP-A10 bağlantı tarafında tam bir high-end merkez ünite gibi tasarlanmış. Bu müziğinizi yönetebileceğiniz çok kapsamlı bir beyin. Arkada Gigabit Ethernet ve SFP fiber girişleriyle ciddi bir network altyapısı sunarken Wi-Fi 6 için 3 antenli kablosuz yapıda kullanıyor. High-end streamer meraklılarının bayıldığı fiber altyapı mesela çok nadir bir özellik. Güç girişi şalterli, ben güç kablosu olarak hem DMP-A10 hem de AMP-F10 için Via Blue Power kabloları kullandım. Ama kendi kablolarıyla da test ettim. Dijital I/O tarafında in-out, 2 koaksiyel, 2 optik, bir HDMI ARC süper ve ayrıca optik koaksiyel dijital çıkışlar da mevcut. USB tarafı da çok zengin. 2 adet USB 3.0 depolama girişi, izole edilmiş USB audio in ve USB audio out bağlantıları da yer alıyor. Buna ek olarak cihazın altında 2 adet bu sefer NVMe SSD portu bulunuyor. Toplamda 8 TB'lık ışık hızında yerel müzik depolayabiliyorsunuz. Yani yorum yok. Analog bölümde ihtiyacınız olur mu bilmiyorum ama iki çift RCA analog giriş, bir çift XLR balance pre-out, bir çift RCA pre-out ve iki ayrı subwoofer çıkışı bulunuyor. Bu da güzel. Tüm bu yapı DMP-A10'u sadece bir streaming DAC, sadece dediğim o bile çok da streamer DAC ve çok iyi bir preamp olmaktan öte çok iyi, gerçekten olgun bir high-end bir bağlantı merkezi haline getiriyor. Şimdi DMP-A10, DMP-A8'den fark edilir şekilde daha olgun, daha rafine, teknik potansiyeli yüksek, daha yüksek, daha iyi çalan, daha high-end çalan bir cihaz. Yani normalde DAC'lar, preamfiler bir amfi kadar, hele ki bir hoparlör kadar fark yaratmaz. Biraz daha olgun kulakların fark edebileceği farklara bürünür. Ama DMP-A10 gerçekten fark yaratan, duyulabilir şekilde A8 üzerine yükseltme yapmış. Bunu fiyatından ziyade kaputunun altındaki özelliklerle ispatlayabiliyor. İçeride bir kere en iyi DAC çiplerinden biri ESS Sabre ES9039 Pro var. USB ara biriminde kullanılan XMOS XU316 işlemci ve bununla eşleşmiş çift OCXO saat osilatörü jitter değerlerini femtosaniye düzeyine çekiyor. Analog çıkış katında tam dengeli katmanlar, R2R tipi analog volüm kontrol devresi, yüksek kaliteli Wima ve Nichicon kapasitörler, Wima Alman, Nichicon Japon ve TI op-amp'ler yer alıyor. Güç kısmında çift lineer güç kaynağı sistemi, biri dijital devrelere, biri analog katmana özel ayrılmış. Devre gürültüsünü minimuma indiriyor. Ayrıca devre kartlarının arasında yüksek hızda izole edici hem USB hem de network modülleriyle, örneğin SFP fiber network desteğiyle ortam kaynaklı parazitlere karşı zırhlama yapılmış. Tüm bu mimariye bakınca ben karşımda high-end bir streaming DAC, preamfi ve bağlantı merkezi görüyorum. Eversolo DMP-A10'u AMP-F10'la birlikte birçok farklı hoparlörle dinledim. Dynaudio Emit 20, Evoke 20, Monitor Audio Gold 106G, Studio 89, İLAC DF63 ve birçok hoparlöre bu iki sistemi bağladım. AMP-F10'u hem başka DAC ve preamfilerle aynı hoparlörlerle dinledim hem de DMP-A10'u başka marka amfilere takıp dinledim. İkisinin ses karakterini artık çok iyi biliyorum. AMP-F10'un nasıl çaldığını size hayal ettirdim. Kibar bir canavar bu. Ne demek?
Yani çok güçlü canavar kısmı o ama orta üst frekanslarda çok agresif olmayan kaslı bir arkadaş bu. Şimdi DMP-A10 bunun tam zıttı. O yüzden aslında çok iyi eşleşiyorlar. Yapbozun bir diğer parçası gibi. Bu çok çözünür. Rafine ama. Ultra berrak ve açık bir karakter. Duyulabilir extension, yani frekans aralığının en alt ve en üst kısımlarında, en sub basslarda ve en üst tizlerde hala lineer biçimde çok fazla detay üretebiliyor olma durumu burada sonik karakterlerden ilki. İlk fark edeceğiniz sonik durumlardan bir tanesi. Extension çok iyi. Dinamik aralık çok iyi. Bu gerçekten de F10 gibi dinamik ama burada özellikle dinamik aralığın çok iyi korunduğu havadar ve ultra berrak bir karakter. Baslar detaylı ve derin. Derinlerde detaylı olmaya devam ediyor ama hiçbir zaman boğuk değil. Gövdeli de yani bu ağır bir ses aynı zamanda ama tertemiz. Tizler keskin değil, yumuşak ve detaylı ama enerjik de. F10 gibi sıcak bir karakter değil bu. Çok daha fazla nötr. Vokaller mesela DMP A8'e kıyasla pek gövdeli, ağır değil. Ama AMP-F10 ile birlikte dinleyince bunu hissetmiyorsunuz. AMP-F10 bu eksiği dolduruyor. DMP A10'da vokaller oldukça net, çok keskin ve çok berrak. Böyle üzerindeki tüm perdeler kalkmış gibi. Sahne A8'e kıyasla en çok fark eden noktalardan bir tanesi. Burada net biçimde daha geniş ve daha ferah bir sahne var. Peki DMP-A10 Can Hi-Fi'de yaklaşık 250 bin lira, AMP-F10'da 150 bin lira. Bu sistemi idealde bir bütün olarak kullanmak isterseniz 400 bin liralık bir bütçeye bakıyorsunuz. Şimdi böyle bir sistem, böyle high-end bir sistem artık. Çok iyi bildiğiniz bazı all-in-one amfilere göre mesela compact all-in-one uygun fiyatlı amfilere göre nasıl bir fark yaratıyor? Gerçekten verdiğiniz paranın karşılığını alıyor musunuz? Bu soruyu ben sormak istedim başlıkta ve şimdi bunu cevaplayacağım. Şimdi bakın. Burada hangi amfiler örnek olsun? Eversolo Play gibi aynı aileden. WiiM Amp Ultra gibi. Hatta Marantz Model M1 gibi amfileri incelemelerinden hayal etmeye çalıştım. Şöyle söyleyeyim, ilk cümle olarak açmaya devam edeceğim. AMP-F10, Eversolo AMP-F10 150 bin lira değil 300 bin lira olsa kabullenirdim. Bu kadar fark yaratan, bu kadar etkileyici bir amfi. Ama odyofil dünyasında bu dünyaya çok eski olmayan, daha yeni kullanıcıların, kulağı o kadar gelişmemiş kullanıcılar için hiyerarşi sıralaması az çok şöyledir. Hoparlör ve oda en çok fark yaratan elemanların başında gelir. Amfi bunun ikincisidir. DAC üçüncüsüdür. DAC'la beraber preamfi yine 3 büyük eşittir 3 olabilir. Sonra kablolar, işte sonra diğer aksesuarlar gelir. İşin amfi etkisiyle amfi boyutunda gece gündüz farkı oluşur o sistemlerle. Gece gündüz farkı oluşur. Ama DAC'ların, preamfilerin, streamer'ların yarattığı fark çoğu zaman artık günümüzde özellikle bu kadar büyük fark yaratmıyor. Odyofil kulaklar için, kritik dinleme yapacak biri için bu çok büyük farklar yaratabilir. Gece gündüz farkı gene oluşturabilir. Ben DMP A6 ile, o da çok iyi bir streaming DAC olarak fiyat performans anlamında, DMP A10'a geçtiğimde vay be diyeceğim kadar fark yaşayabiliyorum. Ama ben sistemin karşısına babama otursam, anneme otursam bunlar sonuçta buraya odaklı insanlar değiller de müzik dinliyorlar sadece. Ekipmanlarla kafayı yemiş insanlar değiller. Bu farkı bu kadar yaşamazlar. Ama aynı insanlara Hoparlörü değiştirsem, amfiyi değiştirsem, odayı değiştirsem yine muhteşem, çok detaylı betimleyebilecekleri farklar yaşatırım. Bunların farkları böyle oluyor. Gece gündüz farkları oluyor. Ama DAC'lar, preamfiler arasındaki farklar biraz daha detaylarda gizli. Şimdi DMP A10 müthiş bir cihaz. Gerçekten müthiş bir cihaz. Hatta ileri gideyim. Bu evde şu ana kadar dinlediğim en iyi streaming DAC. Bu evde duyduğum en iyi streaming DAC şu ana kadar. Gerçekten öyle. Ses karakteriyle, teknik potansiyeliyle, işte bağlantı seçeneklerini, akıllı özelliklerini saymıyorum. Sırf sonic karakteriyle öyle. Ama bu fiyat bandında DMP A10'un yaptıklarını yapabilen gururlu rakipler bulursunuz. Tabii bir streamer olarak değil ama mesela bir DAC olarak örnek veriyorum, Chord Hugo ailesine örnek verelim. Çok iyi bir DAC. DMP A10'la başa çıkabilir. Topping D900 örnek verelim. DMP A10'un DAC performansıyla belki de preamfi katıyla da, preamfi katını test etmedim, başa çıkabilir. Bu fiyat bandı streaming DAC'lar kategorisinde, DAC'lar kategorisinde, preamfi kategorisinde gururlu rakipler bulabileceğiniz bir fiyat bandı. Ama ben stüdyomda daha önce 150 bin liraya bu kadar etkileyici bir performans gösteren bir amfi dinlemedim. Bu benim normal şartlarda 250, 300, 350 bin liralarda, çok uçmasam da 200-300 bin liralarda belki yakalayabileceğim bir performans. Yani iki katı diyebilirim. Hani ben önünü bir perdeyle kapatsam, karşısına geçip dinlesem bu evet belli ki bir high-end amfiye yakın bir performans gösteren bir amfi derdim. Hiç daha önce duymamış olsam. Bu etkileyici bir amfi. İçinde barındırdığı güç rezerviyle, rafine ses karakteriyle, bu distinct sevip sevmeyeceğinize sizin karar vereceğiniz ses karakteriyle, dinamik yapısıyla, yüksek akım davranışı ve dinamik aralığı ile etkileyici bir amfi. Bu açıdan AMP-F10'u gerçekten bizzat satın almak isterdim. İşin hem iyi hem kötü tarafı DMP A10 ile gerçekten hem görsel olarak hem tınısal gerçekten bu arada, hem tonal hem de teknik performanslarının potansiyeliyle çok iyi eşleşiyorlar. Ama DMP A10'u da bütçeye ekleyince bu sefer gerçekten tekrar düşünmen gereken bir bütçe ortaya çıkıyor. AMP-F10 özellikle bu performansıyla bence eşleşebilir bir fiyatta. Ben bu fiyatı şu an AMP-F10'un performansına göre ucuz buluyorum. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Samimi bir biçimde bu bir ayda duyduklarımla özellikle AMP-F10'u gönülden öneririm. Ama eğer bütçeniz varsa DMP A10'la birlikte işte dediğim gibi çok iyi bir sistem haline geliyorlar. İdealde birbirlerini çok güzel tamamlıyorlar. Sadece şunu unutmayın, eğer AMP-F10 tercih ederseniz bu bir power amfi. Muhakkak yanına bir iyi bir preamfi değerlendirin. Kasa oldukça hacimli ve ağır şey bir kasa. Yani standınızda yeriniz olması lazım. Ya da hi-fi rack'inizin olması lazım. Her standa, her TV standının üzerine koyacaksanız uygun olmayabilir. Hacimli, geniş derinliği olan bir kasa. Çalışırken ciddi ısı da üretiyor. Bayağı ısınan bir amfi. O yüzden yanındaki ekipmanları da bence izole etmeye özen gösterin. Bunlarla birlikte bu fiyat bandında bence gücün ve dinamizmin, torkun emsali. Muhakkak Can Hi-Fi'ye gidip DMP A10'la birlikte AMP-F10'u deneyimleyin. İkisini şöyle birçok farklı hoparlörde bir duyun derim ben. Çok sevgiler.
Burada her ses ürününün hikayesini en detaylı haliyle betimliyoruz. Eversolo DMP A10 ve AMP-F10'un hikayesi de bu. Bence bu ikili hi-fi standartlarına göre erişilebilir fiyatta high-end deneyim yaşatan bir set. Açıklamalara ulaşabileceğiniz bağlantıları da ekledim. Eversolo ailesini Can Hi-Fi ve seçkin bayilerinde bulabilirsiniz. Sevgiler.